Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle Türkçe dersimizde hikaye unsurları ve okuduğunu anlama çalışmalarını beraber yapacağız. Evet sevgili çocuklar, diğer derslerimizde hikaye unsurlarını öğrenmiştik. Kısaca bir tekrar edelim. Yaşanmış ya da yaşanması mümkün olan olayların anlatıldığı yazı türüne hikaye, öykü denir. Bir hikayedeki ana karakterler, yardımcı karakterler, olay, olayın geçtiği yer ve olayın geçtiği zaman o hikayenin unsurlarıdır. Evet sevgili çocuklar, bir hikayede dört temel unsur bulunuyordu. Bu olay, ana karakterler, yer ve zamandır. Evet sevgili çocuklar, bakalım beraber hatırlayalım. Ana karakter, hikayenin kahramanıdır. Hikayedeki olaylar bu karakterin etrafında yaşanır. Hikayede birden fazla ana karakter olabilir. Yer, olayın geçtiği yerdir sevgili çocuklar. Olay, hikayede genellikle ana karakterin başından geçen durumlardır. Zaman, hikayedeki olayın yaşandığı zamandır. Bir hikayede farklı zamanlar bulunabilir. Evet sevgili çocuklar, hikaye unsurlarımız olay, ana karakter, yer ve zamandır. Dört temel unsurlardır bunlar. Evet sevgili çocuklar, bir metnimiz var. Okuyalım. Metnimize göre çalışmalarımızı yapalım. Küçük Aslan. Bir gün Küçük Aslan su içerken göle düşmüş. Yüzme bilmeyen Küçük Aslan bir dal parçasına tutunarak etrafından yardım istemiş. "İmdat, bana yardım edecek kimse yok mu?" diye bağırmış. Sesi duyan tavşan koşarak gelmiş. Küçük aslanın zor durumda olduğunu görünce ona yardım etmek istemiş. Ama ne kadar uğraşsa da aslanı gölden çıkaramamış. Bu sırada sesleri duyan bir balık, "Ben de sana gölden destek vereyim" demiş. Tavşan ve balık aslanı gölden çıkaramamışlar. Balık, "Ben leyleği çağıracağım. O çok güçlü ve yardımseverdir" diyerek gözden kaybolmuş. Bir süre sonra da leylekle beraber dönmüş. Hep birlikte aslanı gölden çıkarmaya çalışmışlar. Yine başarılı olamamışlar. Olayı gören bir güvercin şöyle demiş. "Aslanı bu şekilde çıkaramazsınız. Çünkü balık aslanı göle çekiyor. Leylek yukarı itiyor" demiş. Tavşan ise karaya çekiyor. Gücünüzü aynı yöne yöneltirseniz başarılı olursunuz. Size sihirli bir sözcük söyleyeyim. Uyum.
Tavşan, balık ve leylek güvercinin söylediği gibi uyum içinde çalışmışlar. Böylece küçük aslanı gölden çıkarmayı başarmışlar. Evet sevgili çocuklar, hikayemizin unsurlarına bakalım. Olay nedir burada? Evet, olay nedir sorusu bize olayı açıklıyor. Olay kimin başından geçiyor sorusu ana karakteri bulmaya yönelik bir sorudur. Olay nerede geçiyor sorusu ise bize yeri bulmaya yönelik bir sorudur. Olay ne zaman yaşanıyor sorusu ise zamanı bulmaya yönelik bir sorudur. Evet, bakalım sevgili çocuklar. Küçük Aslan hikayemizin, metnimizin hikaye unsurlarına. Evet, hikayemizin adı Küçük Aslan. Yer, göl. Ana karakter Küçük Aslan sevgili çocuklar. Yardımcı karakterler ise yani diğer karakterler tavşan, balık, leylek, güvercin. Zamanımız bir gün. Olay nedir? Olay Küçük Aslan'ın göle düşmesi ve arkadaşlarının aslanı kurtarma çabasıdır sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, Küçük Aslan metni ile ilgili çalışmalar yapalım. Küçük Aslan metninin konusu nedir? Daha önce öğrenmiştik sevgili çocuklar. Küçük Aslan'ın göle düşmesi ve arkadaşlarının aslanı uyum içinde gölden çıkarmaları Küçük Aslan metninin konusudur. Evet sevgili çocuklar, peki Küçük Aslan metninin ana fikri nedir? Uyum içinde olursak her zorluğun üstesinden geliriz. Evet, Küçük Aslan metninin ana fikri, yani bize verdiği mesaj nedir? Uyum içinde olursak her zaman her zorluğun üstesinden geliriz. Evet sevgili çocuklar, Küçük Aslan metnimiz ile ilgili 5N 1K çalışmaları yapalım. Evet sevgili çocuklar, 5N sorularımız neydi? Ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman? Peki 1K sorumuz neydi? Kim? Evet sevgili çocuklar, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Küçük Aslan nereye düşmüş? Evet, Küçük Aslan göle düşmüş. İkinci sorumuzdayız. Küçük Aslan'ın yardımına ilk kim koşmuş? Küçük Aslan'ın yardımına ilk tavşan koşmuş. Evet, diğer sorumuzdayız. Güvercin diğerlerine ne tavsiye etmiş? Güvercin diğerlerine güçlerini aynı yöne yöneltmelerini tavsiye etmiş.
Dördüncü sorumuzdayız. Küçük aslan ne zaman göle düşmüş? Küçük aslan bir gün su içerken göle düşmüş. Tavşan, balık ve leylek küçük aslanı neden gölden çıkaramamışlar? Evet, cevabımız tavşan, balık ve leylek küçük aslanı uyum içinde hareket etmedikleri için gölden çıkaramamışlar. Altıncı sorumuzdayız. Tavşan, balık ve leylek küçük aslanı gölden nasıl çıkarmışlar? Tavşan, balık ve leylek küçük aslanı uyum içinde hareket ederek gölden çıkarmışlar. Evet sevgili çocuklar, bugün sizlerle hikaye unsurları çalışması yaptık ve okuma anlama çalışmaları yaptık. Diğer dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.